Müşrikleri tekfir etmemek ve onların yollarının doğru olduğuna inanmak. Mesela bu önemli bir madde. Öyle zannediyorum ki birçok insanda, birçok tevhid ehli olduğunu zanneden insanlarda böyle bir ihlal var. Ya bu ben Müslümanım, tamam her şeyi kabul ediyorum ama bu insanları niye tekfir edelim? Tekfir kötü bir şey sanki. Tekfir dinde asıl meselelerden bir tanesidir kardeşler. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ. Kim tağutları küfre nispet eder, tekfir eder, Allah'a iman ederse, önce tağutları tekfir etmek, sonra Allah'a imanı zikretmiştir Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla tekfir dinde asıl, en asıl, en önemli olan meselelerden bir tanesidir. İslam dininin hepsi insanların Müslüman olması ve insanların kafir olmasına göre ahkamlar bina edilmiştir. Hep kafirlere göre, kafirlere ayrı bir ahkam, Müslümanlara ayrı bir ahkam uygulanmıştır. Her meselede. Bundan dolayı müşrikleri, ya biz şunlara bir şey ne dersek, kafir desek elimize ne geçecek? Eğer müşrikse müşriktir. Bir insan müşrikse müşriktir. Ama şunu söylemiyoruz kardeşler, şunu kastetmiyoruz. Sokakta çıkalım, sen müşriksin. İnsanlara bunu söyleyelim demiyorum. Ama mesela birçok kardeşimizde şöyle bir sıkıntı var diye zannediyorum. İş yerinde müşrik bir kimseyle yakın bir arkadaşlık kurabiliyor. O adam müşrik. O adam bizim dinimizde olan bir insan değil. Davet yapabiliriz. Onunla ilgilenebiliriz. Davet sırasında yumuşak konuşabiliriz. Ama o bizim dostumuz değildir. Ve e, sanki e, birçok vaktimizi beraber geçirebiliriz. Hiçbir aramızda hiçbir sıkıntı yokmuş gibi. Eğer aranızda hiçbir sıkıntı yokmuş gibi davranıyorsan o zaman sen de onun dinindesin o zaman. Eğer beraber çalışıyorsun, aranızda hiçbir problem yoktur. Gününüzün hepsini beraber geçiriyorsunuz. Yemeniz, içmeniz beraber, muhabbetiniz, eğlenceniz, gülmeniz, şakanız, her şeyiniz beraber ve aranızda bir fark gibi görmüyorsanız, o senin dininden değilse, yani o müşrikse sen de o zaman onun gibisin. Eğer onları te- tekfir etmiyor, onun tekfirinin gereği de onlardan teberri etmiyorsan, yani onları tamamen kendinden gibi görüyorsan, bu da kişinin tekfir olması için bir sebeptir. Müşrikleri tekfir etmek gerekir kardeşler. Müşrikleri tekfir etmek. Eğer bir insan Allah'a şirk koşuyorsa o müşriktir. Ama yine şunun altını çizeyim kardeşler. Hadi gidelim, sen müşriksin diyelim, sen kafirsin, bir daha görüşmeyelim. Bunu kastetmiyorum. Ama özellikle toplumumuzun içerisinde özellikle yeni imanla tanışan veya bir süre boyunca sürekli müşriklerle çok vakit geçirmiş insanlar süreçle onlara benzemeye başlıyorlar. Veya imani olarak onlara benzemese de çok fazla beraber vakit geçirdiğinden dolayı ilişkileri, birçok şeyi, hali, hareketleri, söylemleri birbirlerine benziyorlar. Dolayısıyla bir süre sonra sanki o ondan, o da ondanmış gibi bir izlenim sergilenebiliyor. Hayır, müşrikleri tekfir etmek dinde en önemli meselelerden bir tanesidir. Eğer bir insan kimseyi tekfir etmiyorsa biz bir şey diyemeyiz bu insanlara. Böyle söylemlerde bunu, tamam ben Müslümanım, tamam şu amelleri yapanlar kafirdirler ama ben bunlara bir şey diyemem. Bu insanı küfre götürür kardeşler. Müşrikleri tekfir etmemek kişinin kendisinin tekfir olmasına sebeptir.